Gelişmeleri değerlendirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan muhataplarıyla. Cumhurbaşkanı hem Putin'le görüşmesinde hem de Merkel'le görüşmesinde Kabil Havalimanı'nın güvenliğinin ve işletmesinin sorumluluğunun şartlarına uygun gitmesi halinde Türkiye tarafından sürdürüleceğinin altını çizdi ve bu sorumluluğun hem uluslararası kamuoyu hem de Afgan halkının endişelerinin bir miktar azaltılmasına katkı sağlayacağını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Afgan halkına Afganistan'da ve İran'da, komşu İran'da yardım edilmezse yeni bir göç dalgasıyla karşı karşıya bulunacağının da altını çizdi hem Putin'e hem Merkel'e. Diğer yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan Afganistan'da bir geçişin yaşandığını da altını çizerek bu geçişin yumuşak olmasını temenni ettiklerini dile getirdi ve aynı zamanda Taliban'ın ve yeni kurulacak hükümetin etnik çeşitliliği kapsayıcı şekilde hareket etmesi gerektiğini de ifade etti bu konuda. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin bu telefon görüşmesinde de bir mutabakata vardılar. Afganistan'da yeni kurulacak hükümetle kurulacak ilişkilerde her iki ülkenin de eşgüdüm halinde hareket etmesi noktasında liderler mutabakata vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Merkel arasındaki görüşmede ise Afganistan hususu daha çok göç dalgası ve bunun yarattığı endişe üzerineydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu göç dalgasının önüne geçebilmek için Afgan halkına işte Afganistan'da ve komşusu İran'da destek olunması gerektiğinin altını çizdi. Bu noktada da uluslararası topluma bir çağrısı vardı. Başta Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği olmak üzere Birleşmiş Milletler'in diğer kurumlarının da bu noktada devreye girerek gerekli yardımları yapması gerektiğini ifade etti. Eğer bu sağlanamazsa Türkiye ve diğer Avrupa ülkeleri, açıkçası tüm dünya yeni bir göç dalgasının ve bu endişenin yaşanacağını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkel'le görüşmesinde yine göç konusunda da Türkiye'nin ilave tedbirler aldığını da hatırlattı. İran'la bu noktada görüşmelerin sürdüğünü ve sınırda da güvenliği artırdıklarını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan halihazırda Türkiye'nin 5 milyon sığınmacıya ev sahipliği yaptığını da belirterek Türkiye'nin ilave bir göçmen yükünü kaldıramayacağını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkel'le görüşmesinde Avrupa Birliği ile Türkiye arasında varılan göç mutabakatına da değindi. 18 Mart mutabakatının şartlarının yerine getirilmesini bir kez daha hatırlattı. Bu şartlar yerine getirilmeden Türkiye'den Avrupa Birliği'nin bu noktada yardım beklentisinin gerçekçi olmadığını da ifade etti ve diğer yandan işte halihazırdaki Suriye kökenli sığınmacıların ardından Afganistan'da yaşanan bir göç endişesinin kamuoyunda hassasiyeti artırdığına da vurgu yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte Afganistan'daki gelişmelerin üzerine diplomasi trafiği vardı. Dün Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le görüşmüştü. Bugün de Rusya Devlet Başkanı Putin ve Almanya Başbakanı Merkel'le Afganistan'daki gelişmeleri ele aldı. Biz yine İstanbul'dan gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz.